Gel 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 gel, beni kovalıyor, beni kovalıyor. Aa, aa, aa.
Arkanda mı? Düşme düşme düşme. Bu ne oğlum? Emir niye adam <laughs> aldı kaçır?
Sende Grid iki var mı?
Growtopia, Growtopia var mı?
Grid iki Steam'de yok.
Abi sende şu var mı? Sende şu var mı? Bu var mı abi? Abi bende hepsi var ama hiçbirini oynamıyorum abi. Hiçbirini oynamıyorum. Hiçbirini oynamıyorum. Geri zekalıyım çünkü. Hepsini alıyorum ama oynamıyorum. <laughs>
Aa Emir sen Dororo izlemedin değil mi daha?
Efe ben söyledim.
Ha, <laughs> tamam. Tamam.
Yoksa sen benden daha iyi bir şey biliyorsun.
Ben vallahi iki kere izledim. Sen de iki kere izle, ondan sonra gel laf at.
Kafana bak.
Pardon.
Kanka açmayayım ağzını.
Doğru söyleyen. yirmi yedi kere izledim. İzledim.
<laughs> Gel Emir yirmi sekizinci kere izle beraber.
Aynen Emir, gel beraber bir daha izleyelim.
Yani birinci anime izlemiyorum bu aralar ben ya.
Sarmadı beni.
Gel işte izleyelim beraber.
Evet, tüy, dur bekle kanka bekle. İsmini tüysüz yapayım hemen gelirsin bence.
Hayır. Geri zekalı.
Emir, Emir bir tane anime buldum. Koltuk altı var. Gel gel. Çok küçük, çok küçük, çok küçük.
Kanka yalnız.
Gel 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 gel.
Daha yalnız.
Ya Deniz daha Bayonetta oynayacağım. Ne diyorsun ya?
Almadın ki daha.
Alacağım bekle sen. Emir şimdi Emir. <laughs> Ya bunu al.
Ata şurada.
Lan ne yapıyorsun?
Atla atla atla.
Yürü yürü. Çabuk çabuk. <laughs> Adam aldı gidiyoruz.
<laughs> Ata mermi lazım, mermim yok.
Oğlum çöplükten ses geliyor Mehmet. Osuruyor biri, gel gel. <laughs> Çok <laughs> Bu adamın animasyonu niye böyle?
Nerede?
Bu adamın animasyonu niye böyle? Bu ne oğlum? Kafasına atlayacağız. Aa iki kişiler, iki kişiler. Bende disco bombası var. Git git üzerine. Ne git Mehmet, niye bu kadar araçla sürsen üzerlerine.
Biliyorum zaten.
Mehmet gel, disco bombası atacağım. Attım.
Burada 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 aşağıda. İnemiyorum. İnemiyorum. Niye inemiyorum? E bozuldu, E bozuldu, E bozuldu. Ata E bozuldu.
Mehmet sen e, gelene kadar Mehmet. Güzel trollüyorsun Mehmet.
E bozuldu. Aa! Aa! Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum.
Öldürdüm.
Dans et.
Ya ne yapıyorsun?
Ara, otobüs atla, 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 otobüs atla. Otobüse atla artık.
Otobüse atla diyorsun, kaçıp gidiyorum, ben anlamadım ki. Ya sen niye beni almadan gidiyorsun?
Geliyorum ya mal. Gerizekalı gel diyorum gelmiyorsun. Mal mısın ata?
Açıktan gelme, gel bana doğru gel. Onlar binaya gidiyor.
Aa beyni yok. Mermim yok ata.
Oğlum otobüsü alıp kaçıp gidiyorsun beni almadan.
Mermim yok. Gel diyorum gelmiyorsun. Hala orada fight atmaya çalışıyorum.
Sen beni kaldır, beni kaldır.
Beynin yok.
Bak buraya gelmeden, şunlar gelmeden gidelim artık bak.
Beynin yok ki senin. Beynin, beynin yok. Kes.
Bak yakındalar. Mehmet çok yakındalar hem de. Sen beni al sırtla kaçır. Çabuk çabuk. Arkanda. Mal ya. Sıfır işte, sıfır. Sıfır. Sadece sadece
Sen şunu gerizekalı. Aa! Kanser oluyorum sen böyle yapınca. Mal evladı gel diyorum sana gel. Bin şu otobüse.
ben burada adamın silah...
Aptal. Bineceksin otobüse. Bineceksin. Tek yapman gere basman gereken E tuşu. Bir tane tuşa basacaksın. Amın evladı.
Ulan otobüsün var o kadar, beni alamıyorsun lan kocaman.
E, gerizekalı.
O...
Aa!
Bak şimdi gameplay izle, gameplay izle. Ya Mehmet! Bugi bombası atma bana. Mehmet! Ölürsek soktum belanı Mehmet. Geri zekalı.
Beyaz ya da
Ya sen niye bana bugi bombası atıyorsun? Mal mısın?
Sana bugi bombası atmadım ki mal.
Aynen.
Ya tamam ne mal adamsın ya. Atmadığımda attım diyorsun. Attığımda da attın diyorsun ya.
Aa, of. Ya ikisini de alacağım.
Her türlü de attım diyorsun.
Gidip bugi bombası atıyorsun arkamdan. Ne kadar geri zekalısın ya.
E senin orada ne işin var? Lan elin yarısı otuz, otuzun yarısı otuz bir. <laughs> Bence Emir'in de bizle Fortnite oynaması.
Elin yarısı nasıl otuz bir? Gerizekalı orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim Mehmet.
Bence Emir kardeşimin de bizimle oynaması lazım.
Siktir git orospu çocuğu. Sonra Mehmet niye beni banlıyorsun? Ya gay gibi sesler çıkartıyor burada.
Maçı trollüyor, ondan sonra Mehmet'in suçu oluyor mal ya.
Mehmet'i sikerim abi.
<laughs>
Gördüm yukarıda. Abi arkadaş da burada, aldım bir tanesini. Yes. <laughs> Oh!
Bitti.
Aldım.
Ben vurdum oğlum.
Sen mi vurdun?
Headshot yüz seksen sekiz.
Oğlum ben de really affedersin ya. Ben sana dedim oğlum bak ışın kılıcını aldı, işe yaradı, görüyor musun?
Evet.
İçinden geçse bize bize vursunlar değil mi abi?
Evet. Amacım bu zaten.
İn in.
İzle gameplay'i.
Sen devam et abi. Arkamda da adam varmış. Mükemmelsin Ata. Sana hastayım.
Aldım yerini.
Üç yerde de adam vardı. Helal olsun abi.
Aldım. Ananı satayım. Neyse tamam dur dur geliyorum.
Bekle. Bravo Atacığım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Helal olsun.
İki kişi düşürdüm bir de.
Böyle. İş düşürdüm. Son iki kişi kaldı. Sağdalar. Ee, benim bedenim. Sol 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 sol. Altındalar abi.
Hatta konsolla mı oynuyorsun ha?
Hayır.
E bu yavaşlıkta.
Nerede?
Sen şeyi basıyor musun? Sol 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 uyan uyan uyan. İstersen hala böyle bas, seni duyar mı bilmiyorum.
Duyuyor. Çok fena ses çıkarıyor biliyor musun?
Sen bas yine istersen ya. O, o adam sağır abi, haberin olsun. O beynine.
Nasıl baitledim seni ama?
Sıfır mermiyle etrafta şey yapacağım şu an. Abi, abi utanmadan şey diyor.
Tarık gel gel.
En az bait seni diyor.
Sen hariç bütün oradaki herkesi baitledim birbirine.
Bait.
Kırmızı Titan, Nike Pro Titan, A, A. Kırmızı Nike Pro Titan like güzelim, A, A, A. Kırmızı Nike Pro Titan, A, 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 A.
Bu ne lan öyle?
Kırmızı E, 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 Nike Pro
Mehmet ne anlatıyor ya?
Ne, ne anlatıyorsun ya?
Tight. Kırmızı Nike Pro Tight.
Kırmızından prototype diyor.
Oğlum ben neden? Ata nerede adam gördün mü?
Şey var bir tane.
Adama gidiyorum.
Portatifim var bir tane.
Ata, adam nerede adam gerizekalı.
Adamlar üç kişiymiş.
Şimdi beklesene iki dakika.
Gerizekalı çocuk ya.
Adamların kafasını uçtum. Çok saçma bir şey.
Oğlum onun bir tanesini öldürecektim. Abi Mehmet diyor dik dik diyor abi. Tam atladım arabaya, adamı vazgeçtim. Adamın üzerine sürdü.
<laughs>
Adam ezmek için. Sonradan bile.
Ya oğlum böyle saçma sapan şey var.
Sonradan
Oğlum, oğlum bak bak adamın adamın silah var tamam mı abi?
Salak ya.
Hani bu adamın üzerine sürdüğünde zaten damage vermeyecek, çok yakın mesafe olduğu için adam sikecek bizi orada.
sonuç olarak ata sattı. Bende
Şeyi alak hemen
Gibom,
silah yoktu ki
hadi.
gibom,
amına koyayım. on kişi aynı yere atladık. Silahsızım.
Evet, o senin malın.
Kes sesini ata. Boş yaptırıyorsun bazen. Çok sinir oluyorum.
Mehmet malın niye öldü hemen? Mehmet geç iniyor çünkü.
Gerizekalı öldüm öldüm. Mal mısın?
Ya geç iniyorsun onu diyorum. Bak bizim bir Tarık'la silah.
Lan ne alaka, sizle beraber indim. Sizle beraber indim. Silahım yoktu. Mal mısın ata?
Aha aha.
Gerizekalı gerizekalı konuşup durma. Sinir bozuyorsun ya.
<laughs>
Mehmet peki bu ağlaman neden?
Kanka bak yemin ediyorum iki gündür al, sinirden sinir krizi geçirmeye başladım, tamam mı? Sürekli böyle yapıyor.
Sinirden.
Mehmet şöyle yok böyle. Sana ne yarram, sana ne? Siktir git.
Nerede?
Adam burada, adam burada. Benim yanımda.
Görüşmek üzere.
Ya çek oyunu ya. Bu ne böyle? Neyiz biz?
Biz Mehmet'i öldürdük.
Oğlum hani espri bulacaksın diye kendini o kadar zorlamana gerek yoktu ya. Adam resmen mesleki. Abi korktum ya manyak.
Dans et.
Beyaz bacaklar süt gibi süt gibi a a a. Beyaz bacaklar süt gibi süt gibi ah ah ah. Kedi medi dinlemem ah ah ah. Ma ma ah ah ah. Gibi bacaklar oh yeah. Kırmızı Nike Pro Tight oh yeah. Ne var ne ne sus artık ya.
Bugi bombası.
Geri zekalı mısın ya? Ya mal mısın abi, mal mısın ya?
Hayır. Dans et.
Aa, şimdi Mehmet'i mi şey yapacağız? Of.
Ya sus sadece ya. Ya gerçekten susmanı istiyorum sadece. Başka hiçbir isteğim yok senden ya. Sus lan. Sus. Kahpe. Dünden beri dır dır dır. Yemin ediyorum ben evlenmeyeceğim abi senin yüzünden ya. Evlenmeyeceğim amına koyayım. Bir sus ya.
Oğlum zaten kızlarla evleneceksin oğlum yani. Bir erkeğe bakıp evlenmeyeceğim ne demek?
Ata kar- kadınlardan da beter.
Ata vallahi helal olsun. Yarrağın da anlardan soğuttun yani, helal olsun.
Hadi bakayım. Ben neyim böyle? Mehmet sonunda bizimle aynı yere inmeyi becerdi.
Bak bak oh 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 bak. Dolu dolu. Dolu dolu.
Allah Allah.
Hı.
Tarık. Oh.
Lan adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Lok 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 lok.
Oha şuradan sıkıyor lan. Adamı daha ben şey yapamadım, göremedim.
otuz bir. Ne oluyor oğlum?
Mehmet iyi misin? Memo.
K S'yi koydum Mehmet abi.
Oğlum beş tane daha veriyorum tamam. Bas amına koyayım bas ya.
Çok iyi. Orada tek başına o, tek başına o. Tarık izle.
İlk gör de öyle kendini gösterme. Ben hiç.
Nerede?
O zaten düşmüş oğlum bu adam. Bir, bir, bir izin ver bir. E, e, elleme la.
Ben aldım. Mehmet'e vermemek için yaptım. Sıkıntı yok. Düştü biri. Dur diğerini vuracağım, diğerini vuracağım.
Bekle. Mermi şey yapıyorum, dolduruyorum. Solda da bir tane daha var. Solda bir tane daha var abi.
Mehmet ne yapıyor?
Ne bileyim ya.
Çık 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 çık.
Araba mı geldi ya? İnanamıyorum. Abi böyle saçma sapan şey mi olur ya? Al şey kırıldı onun. Kalkanı kırıldı. Ağacın arkasında.
Bitti işleri.
Yani Allah rızası bir, bir, bir hayırsever kaldırsın ya.
Mehmet iki kişinin kaldırabildiğini bilmiyor galiba veya loot'a çökmek için geldi. Bence ikisi de.
Abi Mehmet'im var ya, anası tövbe ya. Böyle bir oyun oynama şekli yok.
Dur o benim, o benim.
Oğlum ben senin dediğin her şey espri zannediyordum. Gerçekten öyleymiş lan.
Neyi espri zannediyordun?
Hani Mehmet böyle, Mehmet, Mehmet şöyle kötü falan diyordun ya. Ben hani, hani e, uğraşıyorsun zannettim. Hani adam oyunda kötüdür eyvallah falan diyecektim de bu hani çölde susuz kalsam bundan su <laughs> istemem yani.
Ha, önümde önümde.
Düşürdüm.
Oğlum orada iki tane takım var, manyak mısın ya?
Ha, evet.
Bekle bir tane daha atıyorum.
Düşürdüm düşürdüm.
Acıma oyna, acıma oyna. Acıma yetme.
Düştü. İkincisi de düştü.
Geldim ata.
Öldürdüm iki kişi.
Sağda derken.
Düşürdüm, öldü bile.
Aha. Üzerimize oyna.
Hadi vur şunları, vur şunları, vur şunları. İki tane. Tamam, son kişi vur. Sizde. Hadi oğlum. Adam tek kaldı. Oo!
Nice.
İşte bu.
Ata silahım yok ki gülüm ya. Fuck.
Tarık, Tarık,
Ya Mehmet senin bilgisayarın var ya.
Tarık sen bilirsin bak. Driver I R Q L not less or equal.
Oğlum bak hani hani geçtim senin bir hani bir dili mahvetmeni, tamam mı? Oğlum bu olay hani bir İngilizce bilen adamın olayı değil. Bu bilgisayar bilen bir adamın olayı. Diyor ki driver. Driver'dan sonra ne var lan? Ya Mehmet senin var bilgisayarında seni de geri zekalı herif ya. Biz e, oyun oynamayı ki ben oyunu hala nasıl kazandığımızı ben anlamadım abi. Yani bunu bir söyleyeyim herkese.
Ben biraz iyi sniper oynadım D M R.
Ata eşcinsel gibi oynadı.
Siktir git.